Merhabalar 4. sınıf öğrencilerim, hoş geldiniz. Bugün sizlerle sosyal bilgiler dersimizin 5. ünitesi üretim, dağıtım ve tüketim ünitemizin işte gelir, bütçe, gider, harçlık, denk bütçe, aile bütçesi konularını birlikte göreceğiz. Şimdi çocuklar, öncelikle bir atasözümüz var değil mi bizim? Ayağını yorganına göre uzat diye. Acaba bu atasözünün anlamı nedir? Hiç düşündük mü? Şimdi şöyle düşünün. Elinize gelen bir para var değil mi? Ve sizin belli başlı ihtiyaçlarınız var. Ama siz gelen bu parayı düşünmeden hunharca alışveriş yaparsanız ne olacak? Belli bir yerde ayaklarınız açıkta kalacak ve bu ne yapacak? Sizin bütçenizi zorlayacak. Demek ki ayağını yorganına göre uzat demek, gelirine göre harcamanı yap ve sıkıntıya düşme demek değil mi? Şimdi öncelikle konumuzun neyle alakalı olduğunu az çok bu atasözüyle anlıyoruz. Şimdi bizim üretim yapılabilmesi için bazı kaynaklara ihtiyacımız var. Bunlardan bir tanesi doğal kaynaklar, diğeri insan kaynakları, diğeri ise sermayedir. Şimdi doğal kaynak dediğimde doğada ne diyorduk? Biz kendiliğinden bulunan kaynaklara biz doğal kaynak diyoruz. Yani insanın yaptığı bir şey değil, doğada zaman içinde kendiliğinden oluşan kaynaklar. Örnek bunlar neler olabilir? Madenlerimiz, ormanlarımız, topraklarımız, sularımız, hayvanlarımız gibi. <clears throat> Bir diğer kaynağımız dedik insan kaynakları. Nedir bu? İşçi, çiftçi, tüccar, öğretmen, doktor, öğrenci değil mi? Bunlar hep insan kaynakları ve sermaye. Sermaye de neydi? Bir hizmetin yapılabilmesi için ortaya konulan mal veya paraya ne deniyordu? Hizmet, sermaye. İşte sermaye deyince de aklımıza fabrika, iş yeri, işte üretim tesisi kurmak için gereken para gelmeli. Şimdi çocuklar, doğal kaynaklar deyince hani ormanlarımız, madenlerimiz, sularımız dedik ya, topraklarımız dedik ya. Bunlar kesinlikle sınırsız değil. Dünya iklimindeki değişiklikler bizim hava ve çevre kirliliği yaşamamıza neden oluyor ve olumsuz etkiliyor. İşte özellikle bu bizim içme suyumuza, kullanma suyumuza sıkıntı yaratıyor. Yani önemli bir sorun haline geliyor. O yüzden doğal kaynaklarımızı biz ne yapacağız? Tasarruflu kullanacağız. Yani ihtiyacımızdan fazlasını kullanmayacağız. El yıkarken suyu kapatacağız. Dişimizi fırçalarken suyu kapatacağız değil mi? Yani boş yere bu kaynaklarımızı harcamayacağız. Harcadığımızda ne oluyormuş? Bu doğal kaynaklarımızı olumsuz etkiliyormuş.
Şimdi sevgili öğrenciler, insan kaynakları dedik. Ne dedik? Çiftçi, işçi, tüccar, öğretmen gibi. Şimdi şöyle diyelim. İhtiyaçların karşılanması için insanların harcadığı emek ve zamanı ifade eder İnsan kaynakları dediğimiz şey. Bir de bu insan kaynaklarından bir diğeri neydi? Paraydı. Şimdi çocuklar, eminim ki hepimiz, özellikle çocuklar genellikle paranın sonsuz olduğunu ve büyükleri tarafından da bol bol kazanıldığını düşünüyorlar, değil mi? Ama para kazanmak öyle de kolay bir iş değil maalesef. Bu nedenle biz ne yapmalıyız? Tutumlu olmalıyız. Gereksiz yere para harcamamaya dikkat etmeliyiz. Ayrıca paramızın tamamını da kullanmayıp ihtiyaçlarımızı karşıladıktan sonra kalan kısmını ne yapmalıyız? Biriktirmeye çalışmalıyız. Şimdi para, mal ya da hizmeti satın alabilmek için ihtiyaç duyulan ödeme aracıdır. Bunları ne yapıyoruz çocuklar? Defterlerimize not alıyoruz. Unutmuyoruz, para sınırlı bir kaynaktır. Bu yüzden onu planlı ve özenli kullanmak durumundayız. Şimdi bize haftalık harçlık verir değil mi ailelerimiz? İşte bilmiyorum, kimimize 50 verir, kimimize 100 verir. Ama biz şimdi bu verdiği harçlığı, haftalık verdiği harçlığı 2 günde harcarsak gelen kalan 5 günde ne yapacağız? Paramız olmadığı için canımızın istediği veya ihtiyacımız olan bir şeyi satın alamayacağız. O yüzden ne yapıyoruz? İhtiyacımız olanı kadar kullanıp geri kalanını da ne yapıyoruz? Canımız daha sonra bir şey isterse diye tutumlu davranıp kenara koyuyoruz. Şimdi şunu biliyoruz ya, insanların istek ve ihtiyaçları sınırsızdır. Ama para sınırlıdır. Bu yüzden ne yapacağız? Biz ihtiyaçlarımızı sıraya koymalıyız. Harcamalarımızı da buna göre yapmalıyız. Paramızı da denetimli bir şekilde harcamalıyız. Ama biz tabii ki günde paramızı bitirirsek ne yapıyoruz? Bir hafta boyunca harcamamız gereken parayı ihtiyacımız olmadığı halde yeni bir şeyler alarak 2 gün içerisinde bitirirsek zor durumda kalırız. Şimdi o yüzden biz ne yapmalıyız? Elimize gelen parayı düzenli kullanmak için bütçe hazırlamalıyız. Bütçe neymiş sevgili çocuklar? Paranın nasıl kullanılacağının planlanmasıymış. Şimdi belirli bir süre için kullanılan gelir ve giderlerin tümüne bütçe denirmiş. Şimdi biz bu bütçemizi kendi harçlıklarımızdan oluşan bir bütçe de hazırlayabiliriz. Ama hepimizin de ailesinin hazırladığı bir aile bütçesi kesinlikle vardır. Nedir aile bütçesi? Bir ailenin gelir ve gider dengesini gösteren bütçeye aile bütçesi denir. Bütçe neye göre hazırlanıyor o zaman? Evimize giren gelire göre hazırlanıyor. Her ailenin de gelirine göre hazırlayacağı bir bütçesi muhakkak olmalıdır. Peki bakalım bütçeyi, denk bütçe kavramını biz karşımıza gelir görürüz. Sorularda özellikle karşımıza çıkıyor. Denk bütçe dediğimiz şey de gelir ve giderlerin eşit olduğu bütçeye denk bütçe denirmiş. Peki bahsediyoruz, gelire göre hazırlanır diyoruz bütçe dediğimiz şey. Peki o zaman bu gelir ne? Gelirin diğer adı kaynaktır çocuklar. Ailemizin belli bir süre içinde kazandığı paraya biz gelir diyoruz. İşte bu parayı da bir hizmet veya ürün karşılığı harcadığımızda da buna biz gider diyoruz. O yüzden biz gelirimizi dengeli bir şekilde harcayıp bütçemizi zorlamamak için ne yapmalıyız? Tasarruf yapmalıyız. Tasarruf dediğimiz şey de, şimdi ileride bir sağlık sorunu yaşarsak, evimizin beklenmedik bir tamiratı ortaya çıkarsa ama biz gelirimizi yine bu iki gün içinde harcarsak bu ihtiyaçlarımızı gideremeyiz. İşte bu ihtiyaçlarımızı giderebilmek için, işte sağlık sorunu, evimizin beklenmedik bir tamiratımızı giderebilmek için yaptığımız birikime biz ne diyormuşuz? Tasarruf diyoruz. Şimdi sevgili öğrenciler, aileniz size harçlık veriyordur, değil mi? Bu sizin gelirinizdir. Harçlıklarınızı dikkate alarak siz de kendi bütçenizi yapabilirsiniz. Yani ihtiyacınız olan kalemi alırsınız. İhtiyacınız olan silgiyi alırsınız. Ama bir kalemin 50 tane rengi varsa 50'sini de alırsanız bu ne yapacak? Sizin bütçenizi zora sokacaktır. Peki harçlık neymiş? Ailemizin gelir kaynaklarından biz çocuklara ayırdıkları paraya harçlık denirmiş. Özellikle bayramlarda ne tatlı oluyor değil mi bu harçlıklar çocuklar? Ay, bayram olsa da harçlık toplasak. Şimdi bunu da bilelim. Bakalım biliyor muydunuz demişiz. Bireylerin bütçelerini yapıp doğru yönetebilmeleri önemli bir beceridir. Tabii herkes yapamaz değil mi bunu? Ben mesela çok başaramam bunu yapmayı. <laughs> Gelirlerin akıllıca ve en çok fayda sağlayacak şekilde değerlendirilmesi anlamına gelen bu beceriye de finansal okuryazarlık denilir. Evet sevgili öğrenciler, bizim bu ayağımızı yorganımıza göre uzatalım konumuz burada sona eriyor. Bununla ilgili videomuzu izliyoruz, sorularımızı çözüyoruz. Yapamadığımız soruları da muhakkak öğretmenimize iletiyoruz. Hepinizi çok özledim. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.